Şanlıurfaspor'un son zamanlarda geçirdiği zor dönemi biz de gerçekten üzülerek takip ediyoruz. Artık fazla bir zaman kalmadı. Şehrin önüne gelenlerinden artık bu takıma gerçek anlamda sahip çıkmalarını bekliyoruz.
Şanlıurfaspor Kulüp Başkanı Nihat Çakır takıma sahip çıkılması için sosyal medyadan yaptığı çağrıya birçok futbolcudan destek geldi.
Peygamberler şehri Şanlıurfa. Takımınıza sahip çıkın. Şanlıurfaspor yok olmasın.
Sevgili Urfalılar, şanlı şehrin şanlı takımı Urfaspor'umuz yok olmasın. Lütfen sahip çıkalım.
Şanlıurfaspor'un tekrar toparlanması için Şanlıurfaspor'da yer almış futbolcular, bazı eski milli futbolcular ve teknik hocalardan Şanlıurfaspor yok olmasın destekleri sosyal medyada çığ gibi büyürken, geçmiş yıllarda Şanlıurfaspor'da forma giymiş futbolcular çektikleri videolarla takımına sahip çık mesajını verdi.
Şanlı şehrimizi takımımıza sahip çıkmaya bir kez daha davet ediyorum.
Urfa şehrinin en önemli değeri olan Şanlıurfaspor Futbol Kulübü yok olmasın. Lütfen destek verin.
Değerli Urfalılar, Urfaspor'un kapanmaması için herkesin el ele verip tüm şehir, tüm camia birlik olup Urfaspor'u ayakta tutmamız gerektiğini biliyorsunuz. Bizler zamanında orada o değerli form altında hocalık yaptık ve Urfaspor'un ne kadar değerli olduğunu, Şanlıurfa şehrinin ne kadar değerli olduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Siz de buna önem verin lütfen ve hep beraber Urfaspor'u ayakta tutalım.
Formasını giydiğim, onur ve şerefle mücadele ettiğim Şanlıurfaspor takımının kapanma durumuyla karşı karşıya kalması beni derinden üzmektedir. Türkiye liglerinin önemli takımlarından bir tanesi olan Şanlıurfaspor takımının herkesin sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Şanlıurfaspor gibi büyük bir camia lütfen yok olmasın.
Merhaba, biz futbolcular olarak Urfaspor'un ne kadar büyük bir camia olduğunu farkındayız. Şehir, taraftar hep beraber el ele verip bir bütün olup bu zorlu sürecin üstesinden gelebiliriz. Urfaspor yok olmasın.